Kaygı bir bozukluk değildir. Bir korunma sistemidir. Kaygı zayıflık değildir. Kaygı, beynin seni tehlikeye karşı uyarmasıdır. Beyin şöyle der, ya bir şey ters giderse, ortada gerçek bir tehlike olmasa bile kalp hızlanır, nefes sıklaşır, zihin geleceğe koşar. Çünkü kaygı şimdiyle değil, henüz yaşanmamış bir anla ilgilidir. Eskiden kaygı bizi hayatta tutardı. Bugün ise mesajlara, sessizliğe, beklentilere, gelecek planlarına tetikleniyor. Kaygı şudur. Sorunun kendisi değil, olabilecek ihtimallerin yüküdür. Ve şunu bil. Kaygı yaşamak sende bir sorun olduğu anlamına gelmez. Bu tetikte kalmayı öğrendiğin anlamına gelir. Ama önemli bir fark var. Kaygıyı bastırmak değil, anlamak gerekir. Çünkü anladığın şey seni yönetmez kaygı korkuyla konuşur farkındalık sakinlikle cevap verir abone olmayı unutma